Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta 11 kademeli Frank ile hayatta kalmaya çalışacağım. Arkadaşlar yeşil, ismi yeşil harflerle olan savaşçı adında bir oyuncu var ya, işte o benim. Hadi bakalım. Şu Edgar'ı hiç sevmiyorum. Her yumruk attığında iyileşiyor çünkü. Hadi bakalım, savaş başlasın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Arkadaşlar 5. oldum. 2 kupa kazandım. Tekrar başlayalım bir de. Hadi bakalım. Acaba bunu birinci olabilecek miyiz? Hayra adına bir şey hesap var. Çünkü Hayra dünya birincisi. Yok ha. Evet şöyle. Bam, bum, bam. Hadi bakalım. Yenildim ya. Evet arkadaşlar, bugünkü video pek güzel gitmedi. Bugünkü video pek güzel gitmedi. Bugün kar alamadık. 2 tane kupa kazandım, sonra kaybettim. Bugün iyi kar edemedik. Hadi sizi seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Sizleri